Herkese hepinizden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir Brawl Stars TikTok videosu izliyoruz. Hemen geçelim. Arkadaşlar bu
Boşalt lan kasayı. Şu anda seni gasp ediyorum. Defolun gidin lan bu mekandan. Kardeşim millet kafayı yemiş, silah bıçak çekiyorlar.
Bu da arkadaşlar benim şarkısı. Arkadaşlar benim hayatta en bunları ben seviyorum arkadaşlar.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Merak ediyorum arkadaşlar.
Sabah akşam patates. Sabah akşam patates. Çarşamba perşembe patates. Cuma cumartesi patates.
Arkadaşlar ben patatesi çok seven birisiyim arkadaşlar.
Buralar oldukça tehlikeli. Biraz daha yavaşlayalım bence.
Ben bunu benim söyleyeceğim.
E, Doğru söylüyorsun Balkız.
Bu Keloğlan.
Umarım Keloğlan ve Sinek de buradan yavaş geçmişlerdir.
Çıkın geri, çıkın geri. Evet.
Arkadaşlar ben söyle.
Kralım, kralım siz harikasınız.
Ben zaten arkadaşlar patates çok seviyorum arkadaşlar.
Şunu... Ben harikayım.
Bundan sonra patates yiyorsun.
Hayır. Kralım siz mükemmelsiniz.
Bu videodan sonra yani bunu attıktan sonra. Ne bu yani? Ne bu? Ne ne? Ben çok fazla TikTokçuyum ben. Çok fazla TikTok'ta olacağım. Arkadaşlar Instagram'ımı arkadaşlar altta bırakacağım arkadaşlar. Daha yeni açtım arkadaşlar. Açılı bir bence arkadaşlar bir bir ay falan olmuştur ya. Ama arkadaşlar o kadar da çok kullanmıyorum yani. Kullanıyorum. Ben takip ediyorum. Bana takip eden yok. Çünkü o kadar kişiye haber vermedim.
Küçükken karınca yavaş gidiyor diye alıp onu gideceği yöne doğru taşıyan bir çocuktum lan ben.
Ağlamıyorum.
Oğlum siz beni nasıl üzdünüz lan?
Arkadaşlar bu şarkı çok güzel ya. Çok hoşuma gidiyor. Dağlarına TikTok'ta görmüştüm. Burak gelin dağlarına at. Arkadaşlar sizi işte arkadaşlar göstereceğim arkadaşlar Brawl Stars videomla. Arkadaşlar çok kocaman arkadaşlar küçülmüş. Mahvetmişler ya. Bu ne ya? Bu ne? Ha gençlikleri genç kalmış. Uuu, yeni. Bunlar yeni çıkar.
Geçenlerde markete gittim, çok sıra vardı, bende sıranın önündeki adama "Oo Musto abe sen ne zaman hastaneden çıktın" dedim, birde baktım sıra kalmadı.
Ha korona var diye çok zeki lan bu. Ben mi böyle yapsam?
Özürlü Stars Part üç.
Tamam.
Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Şimdi arkadaşlar ultisini kullanacağım. Kalkan açıldı. Ama ölecek arkadaşlar.
İçimdeki yaralardan gökteki yağdı yine.
Ne oluyor?
Мой цветочек, мой милый ангелочек.
Ne oldu? Barley'e geçsem Barley'i daha çok seviyorum arkadaşlar. Şeyden. Neydi bunun ismi ya? Mortis. Barley arkadaşlar benim
A de bakayım. Y de bakayım.
ya.
I de bakayım.
Uy.
U bakayım.
Enes Batur.
Lan Johnny. Do you speak English?
Yes.
Ha, e, ben no speak English. Ha bu speak English. Okay.
Okay.
Kaşını kaldır, gülümse, gömlekli sinirli bakış pozu ver, göz kırp, bir yap bakayım. Asik, oha!
Bak ya.
Oo, abi balkon mu temizliyorsun? Ya çocuk ne ara? Yolla şunu abi ya. Ya git hadi ha. Her işe engel oluyorlar ya.
Выйду ночью в поле с конем, ночкой темной тихо пойдем. Мы пойдем с конем по полю вдвоем, мы пойдем с конем по полю вдвоем. Ночью в поле звезд
I'm gonna pop some tags, only got twenty dollars in my pocket. I, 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 I'm single.
I'm gonna pop some tags, only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm hunting, looking for a
Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Ah, tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi, zamanla zamanla.
Plastik şişe doğaya atıldığında beş bin yıl sonra ortadan yok oluyormuş. Birincisi, kim o kadar bekledi gördü, sallamayın. İkincisi, dün attım, sabah yerinde yoktu.
Kendi ellerinle ittiğin birisini gitti diye suçlayamazsın.
Oo, ay, ana, vay, bu ne ya? Oha!
Oh my God!
Aşkım seni üç kere aldattım. Seni seviyorum dedim. Yok bir şey. Ha salak duymadı. Duymadı. Ha, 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 ha.
Bu ne? Şimdi kesin çekecek.
Что вы уставились? Цирк, что ли? Помогите ему!
Kulağı iltihaplı olan birinden M R mı istenir? Müthiş. Gerçekten müthiş plan. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Ali kinaye yapıyorum.
Bazı kızlar güzeldir. Bazıları popüler.
Bazıları da patates. Şirin şirin patates.
Kayınvalidem annem. Abi şimdi zor. Ne yani yani. Ne mi? Hayır kafanı sıkma abi. Abi ona niye sıktın? Abi ona niye sıktın? Niye? Ne suçu vardı?
Her an ölebilir. Solaryum kutu alacağım derken Batu'yu öldü. İnanılmaz Batu, ne yapıyorsun? Batu inanılmaz bir güdümlüydü o. Abi Batu inanılmaz bir güdümlü attı. Lord Ender'in aklı çıktı, sen mi söylüyorum? Abi Lord Ender her an ölebilir. Ümidi, Ümidi. Babu.
You better know it. Yeah, I am the samurai, and I'm taking it over.
Üniversitede aşçılık okurken bir tane kadın hocamız vardı. Beni sınıfta ilk gördüğünde kilitlendi kaldı. Ve dedi ki sen beni aldatan eski nişanlıma benziyorsun. Haydi. Kadın bütün bir yıl kafayı bana taktı. Canı sıkıldığında beni dersten atıyordu, seni görmek istemiyorum diye. Kinli kinli bana bakıyor habire. Dönem sonu uygulama sınav yapıyor. Tüm sınıf brownie yapacak. Yaptım brownie'yi, koydum önüne, tadına bakıyor. Yedi şöyle. Bu brownie çok tuzsuz olmuş dedi. Lan brownie'ye tuz mu konur? Bacım ben senin eski nişanlın değilim. Seni ben aldatmadım ya. Böyle bahane mi olur? Kadın beni dersten bıraktı. Allah'ın delisi.
Oh my God!
Bye bye. Evet abi. Bay bay arkadaşlar. Burada video.